Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Bugün size iki ayrı kullandığım, dibine geldiğim ama maalesef dibini kullanamadığım üründen bahsedeceğim. Bu videoyu kesinlikle firmaları kötülemek için yapmıyorum. Tam tersine her ikisi de Türk markası olduğu için gurur duyuyorum ve bir ihtiyacım olduğu zaman her zaman Türk markalarına gidip bakarım biliyorsunuz. Daha iyi olmalarını istediğimden, mesleğim bu olduğundan e, e, dedim ki acaba bir kulak verirler mi? Acaba tüketicinin nasıl memnun olup olmadığına ya da neler önerdiğine göz atarlar mı? Mutlaka medyacıları vardır. Onun için yapıyorum bu videoları. Tabii ki size e, azelaik asitle ilgili ve bu vücut peelingi ile ilgili bilgiler de veririm arada yine. Dolayısıyla bu video bu konu hakkında e, bilgi arayan insanların da gözüne, ruhuna değer diye düşünüyorum. Ama önceliğim şu. Acaba bunu benim dediğim gibi yapsaydınız insanlar tekrardan dönüp sizden aynı ürünü almak için daha fazla coşku hissederler miydi? Soru işareti. Çünkü e, The Purest Solution aslında çok iyi bir Türk markası. Gerçi onlar çıktıktan sonra onların ambalajlarını da e, ürünlerini, isimlerini, hatta formüllerini çok taklit eden başka markalar da çıktı. Çıksınlar da rekabet olsun, bize yarasın. En ucuz hangisi ise aynı kalitede biz alalım, değil mi? Bakın bunu elimde açıp dökmemek için her ikisini de, yani hem bunun adı neydi? Naturemind, kestim çünkü şu anda size masada gösterirken, hem de bu The Purest Solution'ın azelaik asit ve malik asit içeren toz peelingini masaya döktüm ve nereleri beni rahatsız etti, keşke ne olsaydı diye bir açıkladım. İlk ürünü de kullandım, sonuna geldim ama ikisiyle de ilgili bir ambalaj problemi var. Onun için bu videoyu çekiyorum. The Purest Solution'ın azelaik asitli tozu ve malik asit de var içerisinde. Diğeri de yine bir Türk markası Naturemind'ın Albicocca vücut e, peelingi. İkisinin de içerikleri süper, on numara, ancak ambalajla ilgili bir sorun var. Şöyle, ilk önce şundan başlayalım. Şunu kenara alayım bir. Bu hayatımda gördüğüm en uygun fiyatlı, en e, her cilde uygun peeling, yıkama, ölü deri temizleme tozu. Azelaik asitli. The Pure Solution'da benimki pembe. Bunu ben e, Mayıs iki bin yirmi dörtte açmışım. Benimki pembe, yeşil olanı biraz daha yağlıca ciltler için üretilmiş.
Ürün aldığınızda yanında size, şu an benim yanımda olmayan çünkü kaybettim, tahta bir şu kadar büyüklükte bir e, tahta ölçek kaşık veriyor. O tahta kaşıkla bunun içine alıyorsunuz. Avucunuza koyup suyla köpürtüp cildinize bir e, masaj yapıyorsunuz iki üç dakikalık. Bu toz karıştığı zaman açık kırmızı bir e, boza kıvamında e, bir ürüne dönüşüyor. Sonra cildinizi durulayıp işte serumunuza ve nemlendiricinize geçiyorsunuz. Bir, ürünün dibine geldim. O tahta kaşıkla almak zaten artık mümkün değil. Yani böyle dökmem lazım. İki, e, banyoda ben bunu çok kullanıyorum. Banyodan çıktıktan sonra cildime duş altında yapıyorum. İçine su kaçırdığınız zaman felaketiniz olabilir. Çünkü su değmemesi lazım bunun içine. Ha diyeceksiniz ki ben bunu nasıl kullanabilirim? Çoğu firma bunu dozajlı, doza, dozometreli yapmış. Ben diyorum ki keşke şöyle, şöyle bir tuzluklu bir şey ambalajı doldursalardı. Şuradan çok almak isteyen, buradan çok az almak <laughs> isteyen, avucunda belli bir miktar, ne bileyim bir tatlı kaşığı deseler mesela, bu şekilde alabilirdik. Ürün iyi, çok hoş ama ben bunu bir dahaki sefere büyük bir tuzluğa doldurup öyle, kapaklı tuzluğa doldurup öyle kullanacağım. Azelaik asit aslında rozalı ciltlerin, akneli hassas ciltlerin iyileşmesi için çok faydalı bir e, dikarboksilik asit. Yani bu buğday, arpa, çavdar gibi tahıllardan elde ediliyor. E, hem yatıştırıyor pembeliği, kızarıklığı, iltihabı önlüyor, antioksidan, e, lekelerin açılmasına da yardımcı. Gözeneklerin tıkanık yerlerini de açıyor, ölü hücrelerinizi temizliyor. Cilt dokusunu iyileştirmek için akneli ciltlerde ve rozalı ciltlerde bence on numara, benim gibi yaşlı ve lekelenmeye müsait ciltler için de çok iyi. Ancak dediğim gibi bunun mutlaka bir e, tuzluk şeklinde üretilmesi lazım. İkincisi şu. Bunu Soma'dan almıştım. Bir enstitüye gitmiştim orada arkadaşımla beraber. Çok da güzel bir yerdi. Ee, özellikle diyalizden sonra bacaklarımdaki deri korkunç boyutlara gelmişti. O kadar kıymetli ki bu vücut scrub'ı. İçerisinde olanları, bu iki yüz mililitrelik, beş yüzü de var bunun. İçerisinde olanları size okusam, <sighs> Hindistan cevizi yağı, hodan tohumu yağı, boraj diye bildiğimiz papaya meyve ekstraktı, krambe tohumu yağı, Meryem Ana dikeni yağı. Yani cildinizdeki ölü hücreleri temizlemek, batıkları önlemek, cildin o kalın tabakasını atıp bol nem yüklemek için on numara. Lakin pompa artık işlemiyor çünkü şu boru bu kıvamdaki ürünü artık çekmiyor. Ne yapmam gerek?
Şuradan keseceğim bunu. İçerisinde bulunan son, işte muhtemelen şuraya kadar falan dolu bu hala. Çekmiyor çünkü. İçerisindeki ürünü şöyle bir kabın içerisine alacağım ve bir sonraki banyoda böyle kullanacağım. Bayağı zor kestim. Epey kaliteli ve kalın bir e, ambalaj kullanmışlar. Plastik kullanmışlar. Ürün bu. Dediğim gibi bakın nereye kadar var. Bunu ben iki kez daha kullanabilirim çok rahat. Ama yani işte bunların hepsi üretim. Yani viskozite denen bir şey var. Yani ürün ne kadar akışkansa şu borudan ince olduğunda geçebilir. Ama ürün kalınlaştıkça o boruyu da kalınlaştırmak gerekiyor. Evet. Bilmiyorum diğer müşteriler ne yaptılar? Yani bu kadar kıymetli bir ürünü acaba benim gibi böyle uğraşıp içinde kalan yarımı çıkarmaya çalışanlar var mıdır bilmiyorum. Ama yani bu kadar güzel bir marka, bu kadar iyi bir içerik, daha kaliteli ve akıllıca bir e, kullanım pompası ve ambalaj. Baksanıza deliği ne kadar ufak. Yapmaları gerekti. Sanırım iyi anlatabildim, değil mi? Yani şunun borusu birazcık daha geniş olsaydı ya da pompalı değil başka bir şekilde, mesela tepsi olanları çok seviyorum ben. Tepsi dediğim ürünü yayvan geniş bir kaba koyup içerisinden dışından hava verilerek alttan ürünün yukarı tepsinin üstüne çıkmasını sağlayan sistem demek. Çinliler kozmetik fuarında çok güzel bir ambalaj standı açmışlardı. Orada görmüştüm. Hem airless olduğu için, yani havayla teması olmadığı için ürün çok daha az e, bozulmaya müsait oluyor. Çünkü parmağımızı her soktuğumuzda ya da bunun pompasıyla her hava bastığımızda illa ya da elimizi içine daldırdığımızda kontamine oluyor. Hem de daha böyle şık, steril, elin ayağın vıcık vıcık olmuyor, aç kapa derdin olmuyor. O yüzden bu iki ürünün de dilerim iyisini yaparlar. Azelaik asite gelince size şu videonun şuralarına bir yerlerine koyarım. Hangi e, serum hangileriyle üst üste kullanılmaz diye bir videom var. Aslında çok önemli bir video. Çünkü mesela azelaik asit her şeyle uyumlu olan bir e, asit. E, bu azelaik asitli toz peeling ama bunun serumları da var. Özellikle akne tedavisinde ya da rozası olanlarda, çok kızaran, hassasiyet gösteren ciltlerde dermatologların en çok kombin etmeyi sevdikleri e, asittir azelaik asit.
Bu hem tahriş edici, yatıştırıcı, tahriş edici bütün o işlemlerin ardından yatıştırma sağlar, sakinleştirir, hem kızarıklıkları azaltır, hem de bakterinin üremesini azaltır. Yani o yağ salgısıyla beslenen bakteriler var ya gözeneklerin içerisinde. Dolayısıyla e, çokça tavsiye edilir, çok rahat kullanılır. Alerji riski çok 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 minimaldir. Yani hemen hemen yok gibi. Gözeneklerin içerisini temizler, ölü hücrelerin çok böyle yavaşça üstten atılmasını sağlar. Cilt dokusunu iyileştirici etkilerinden dolayı benim gibi altmış yaş üstü hanımlar da, özellikle lekeleri olanlar, böyle e, sivilce izleri kalmış olanlar ya da kırışıkların açılmasını isteyenler üstteki o tabakayı atmak için azelaik asitten çok güzel yararlanabilirler. C vitamini ile uyumlu, niasinamid serumunuzla uyumlu, hyaluronik asitle zaten hepsi uyumlu. E, hangi serum üst üste kullanılır videomu da bu videonun altındaki metin kutucuğuna link olarak da koyarım. Belki aklınıza takılan başka serumlar olabilir. Aynı rutinde olmadığı sürece de bence retinolle de kullanılabilir. Yani akşamları retinol kullanıyorsanız gündüzleri de cilt bakım rutinine azelaik asit serumunuzu ya da azelaik asitli kreminizi ilave edebilirsiniz. Rozalılar için bence bu e, büyük bir rahatlık. Çünkü e, tahrişten, kızarıklıklardan çok rahatsız oldukları için bunları hem yatıştırmak hem de kamufle etmek isterler. Azelaik asitli B B krem bile gördüm ben. Dolayısıyla sizin kurtarıcınız olabilir. Azelaik asit, buğday, arpa, çavdar gibi tahıllardan elde edilen bir dikarboksilik asittir. E, dolayısıyla e, tıpkı A H A'lar gibi anlatmıştım ya size glikolik asitleri ve B H'ları yani. E, kozmetikte kullanımı size birçok soruna eğer sabrederseniz çok güzel çözümler veren asitler bunlar. Dolayısıyla rutininize ilave etmeden önce dilerim videoma düşersiniz. Güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.